Merhaba. Merhaba. Bugün e, hiçbir fikrim olmadan aradığım hesabına katılacağım.
Geleceğim.
İyi iyi.
Geleceğim sonra.
One on
Yarım miktar.
Böyle gideceğiz, böyle özel. Öyle gönü ve öyle gönü ve öyle gönü öyle gönü ve bana ya. Adam üç üç dört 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 dört. Bak senin bu da lerim. Ananı. Yemin et. Yemeğe gidiyorsun ne yere? Dedim atatürk Hedef on bir evet. yirmi de hedef paradık. Evet, ilk, ilk bir ödeme yapacağım. Diye yaptık yani. Yani üç.
Karşılaşma bulundu.
Ne, ne bu? Ne?
Lan atmadık mı? Göbe nerede? Attı. Atma abi. Onun ikinci beğendiği karakteri az priority için at. Yeni de Bu mutlu.
Karşılaşma bulundu.
Wow, ne kadar gülüyor. Win yok. Win. Yaparız bir win diyeceğim bugün.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Kanka. İki de. Oo. Ve on bir level.
Omen'ın yüzündeki mavi şeyler göz, değil mi?
Marketing'e.
Yani üç gözü var.
Hizmet
Gerçi ortadaki ağız da olabilir.
Tamam beni biliyor.
Ha, üçü de ağız olabilir. Vay be! Hızlı hızlı.
Buraya bakıyorum. Yardım edin. Yardım edin.
Burası.
Hadi hadi hadi. Gizlice. Hadi hadi hadi.
Düşman görüldü.
Hop yukarı.
E ben ama. Sabit tutun olsun.
Spike B'de düştü.
Birini
Ayakta kalan son oyuncu.
O bir tek çıkında.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Ben kaçar.
O parlak kalbini sökerim senin.
Beyler F F versenize.
Biri gitti.
Spike taşıyıcımız düştü.
Gizlice bakmak yok.
Spike B'de düştü.
Yük kalmadı. Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende. Ben kaçar. Yardım lazım. Yardım lazım.
Ne diyeyim ya? Ya!
Ayakta kalan son
Amına koyayım öldük.
Spike kuruldu.
Abi köy olsa bak ya benim.
Ultim hazır. Ah!
Oh my, çok kötü.
Gittim mi sandınız?
Tamam çık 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 hadi lan ben ne bekliyorum. Ay gel gel ben çıktım.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Çok attık ya. Galiba bir yüttü bak. Yüttü şey.
Kalplerini sökeceğim. Spike düştü.
Spike bende.
Orada.
Abi adam
Ortada düşman görüldü.
Hızlı hızlı.
çok etti ya.
Az kaldı. Oh. Hadi hadi hadi. Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu taka.
Bir düşman kaldı.
Ne bu? Ne yapayım? Ne
Spike aldım.
İşte ne?
Son otuz saniye.
Yine sebebi anlıyor ciddi günler. Anlıyorum. Anladım.
Son on saniye. Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba? Jet yine kazandı. Şoke oldum.
Bu senin için kardeşim.
Savunucular kazandı.
Ne bu? Çok kötü oldu. Günler. Defa o kadar bir olmaz. Hiç olmaz.
Bir şey olmaz kuzum. Bir şey olmaz kuzum.
Karşılaşma bulundu.
Bir şey olmaz kuzum. Sakin ol. Nefesini al. Nefes al. Nefes al yani tabii bittik. Git ne oldu? Sen ülkün müsün? Ayıyor mu? Ne oldu?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nereye kadar ben, nereye kadar ben oyun oynayacağım. Tamam mı?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Dur dur.
Patates sen mi de geliyorsun?
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar.
Evet.
Onları bulurum.
Evet. Hadi bak kapat. Bakın eve. Ha, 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 ha. Dedim yine eve oluyor. Bazen tıkıntı değil. Güzel adam. Otomatik yok küçük. Bitti mi ama. Ben ama ne ne ne.
Ee, planın var mı Reis? Yoksa her zaman yaptığın gibi bam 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 mı?
Şerif skin olan var mı?
Teçhizat lazım.
Teşekkür ederim.
Ne var Reyna? O S T Acil
Seri
Bir zombi.
bana at.
Vanda mı?
Şu S T T'yi alacağım da mağazaya gelmesini bekliyorum. Ya da, ya da gece pazarından alacağım.
Kanka
Mükemmel skin ya. Başyapıt resmen.
Var ya oyunun başyapıtı.
Soba kanka biraz geri çekilsen önce kör atacağım. Sana gelmesin.
ok attık. Ok attım hayat.
Efendim?
Ok attım hayat.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Tamam tamam var.
Burada var. Abi.
Geldim. Ne diyorsun sen? Adam öldürdü. Ay ben ben varmam varmam. Ayım yok bende.
Spike yerleştirildi.
Gel artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ah. Ya se.
Ha, mermi bitti.
Ya se. Kötü bir.
Ne görecekler?
Hayatım kayadı. Çek.
Reyna zengin çıktı.
Ah.
Ah.
Hesap benim değil.
Tamam.
Ha.
Ben gene <laughs> Ay.
Keşke benim olsa hesap.
Keşke bende de öyle bir hesap olsa.
Kolsuz. Ben hallederim.
Abine seri tetik atar mısın?
Bir dakika.
Teşekkür ederim.
Ben de bir seri tetik alabilirim ya.
Bir tane geldi benim.
İleriyi tarıyorum.
Şurada.
Bir tane bak abi.
Ya ama ya.
Oyun mu gittin? Demek ki A'ya. Adam var.
Hadi.
Hı.
Ananı sikeyim. Gitti de.
İki A var.
Evet.
Phoenix.
Ananı sikeyim. Ümit ananı sikeyim.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Buldum. Şurası.
Tara aşağıya tara.
Geç.
Geçiyor Ömer.
Bunun geçmiyor lan.
Geçiyor geçiyor.
Şerif var yerde. Şerif al.
Geçiyor da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şurası.
Ölmüyor amına koydum adam. Bu da etti.
Şurası.
Geçmiyor ya.
Çok şeyi atıp sıkmışsın.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Almam ya.
Teçhizat lazım.
Diyormuş.
Adam da vurabilsem şu seri tetikle döndürme yaparken fena klip çıkacak. Neredeyse toplam üç saattir videoya alıyorum oyunu.
İleriyi tarıyorum. Ortada biri var.
Jet elli.
Spike ortada düştü.
Ya anan. Ya vuramadım, vurdum. Ya hayır, vurdum onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Abi Vandal'da ne var?
Faz.
Bakan dediğine bak, onunla mı? Köpek gitmek ne lan? Adam mı var? Hayır. Bütün oyun tuttum. Tamam kapıyı tut ama.
Ses vermeyelim.
Ses vermiyorum ben.
Görüş sağlıyorum.
Mid iki.
Av başladı.
Çok ok. Daha değil. Daha değil.
Sen niye onu vuruyorsun? Adam zaten arkaya geri gelecek, sen niye onu vuruyorsun?
Etkisiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Ne?
Kır kapıyı.
Ekrem Emin'in gel hadi bakalım.
Kör at çık.
Spike yerleştirildi.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Ben yattın, yattın anlamadım. Bana söyle.
Bir daha şerif atar mısın?
Ne yaptın anlat bana.
Şimdi sinirlendim.
Yarın söyle o zaman değil mi bunu? Ne oldu? Ben anlamadım bir kattığından. He.
İleriyi tarıyorum.
Tamam bitti. Sonra gerek yok. Zaten bitti gündüz.
seksen beş yerine seksen dört jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama yeter gel artık.
Biliyorum ya. Tamam zaten, zaten bitti.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Tamam mı?
Yemin.
Ama biri olmamış var sırada.
Ben de mi eğleneceğim?
Al çabuk al, bulduk al çabuk. Çabuk.
Para yok.
Kapat, kapat kapat çabuk.
İleriyi tarıyorum.
Bana değil ama neyse.
Ben kapat artık ya.
Ultim bana avcı derler.
Verdim. Tam da ben
Ben kapat artık.
Niye kapatıyorsun? Gülnaz. Sen neredesin kız? Ablanda mısın? Evde misin?
Ablamdayım.
Bu bugün, bugün size mi gelmiş bu? Nereye gitmiş? Çağrı. Haberin var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kız konuş.
Yok.
Spike yerleştirildi.
Yok.
Bugüne gel, gel sokak süpürgesi nereden, nereden geldi ki diye. Şunu ver oğlum.
Yo yo ben.
Sen bana bak. Eylül'ün dokuzuna randevu alma imkanın var mı oğlum?
Yok.
Bunu kimiymiş?
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Ne zaman alınır Eylül'ün dokuzuna?
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Yok.
Ne zaman alınır?
Yok işte.
Hani ne zaman alınır?
Ayım ben almayacağım yeter.
Sonucu var, sonucu, sonucu gidecek.
Çok düzgün kendi gittin.
Böyle.
Ha bana ne?
Sonucunu yapacak. Gidecek, gidecek. Sonucundan sonra.
Tamam bir kere ayın bir de bakacağım tamam ona.
Tamam işte zaten yok.
Hadi tık. Gözlerini kapı.
Şimdi de, şimdi de Eylül'ün onunu.
Tamam tut kapat. Günü sen de.
Gel gel. Lan be. Lan be.
Günde kızma kafanı kırarım bak seni.
Vuruyorum kanka. Gel.
Her gün oyun oynan kapat abim.
Dolduruyorum. Görüş sağlıyorum.
Ha, oyun oynan diyorsun kapatsana.
Hayır, ona mı kızdın?
Yok kapat diyor. Buna o zaman kapat etti ben kapattım. Şimdi şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok. Yok ya. Kapattın artık onlar.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Dinlemiyorum seni. Tehdit adam hadi. Orada orada. Kendi kendine.
Almam ya. Teçhizat lazım.
Oyun anlamı ya.
Teçhizat lazım.
An
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Şurası. Eyvallah. Görüş sağlıyorum.
Güldük eğlendik.
Görüldüler.
Dikkat.
Çok oku.
Gözlerini kapatalım.
Gir gir gir.
Av başladı.
Çekilin yolumdan.
Ne bağırıyor gibi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bugün adam yine bir yapmıyor. Ben kapatın bir yapmıyor annem hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oyunun bugün oyunu içine ettin ya.
Bizi güçlü kılan
<laughs>
F F.
birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Bilmiyorum ya. Evet.
Ver artık.
Ver abi.
F F ver.
Ver.
Arkandayım.
Saldıranlar kazandı.
At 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 at.
Ben kaçar.
Yok yok bugün bir de maç yok. Ver. Video kapatalım burada. <laughs>